Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Google Store Shopping sistemi ile karşınızdayım. Öncelikle sisteme nasıl üye olunur ondan bahsedeyim. Sisteme üye olmak isteyen arkadaşlar açıklama kısmından buradan direkt giriş yapıp e-mailini, şifresini ve tekrar şifresini yazdıktan sonra sign up butonuna basarsanız direkt kayıt olabilirsiniz. Ayrıca uygulama İngilizce bilmiyorsanız gelip buradan Türkçe'de yapabilirsiniz. Ayrıca herhangi bir sıkıntınız olursa veya bir sorunuz olursa buradan gelip sistemin kulak işaretine basıp support hattıyla, yani yardım hattıyla iletişime geçebilirsiniz. Sign in diyeceğim, hemen kendi hesabımı bu şekilde sign in deyip giriş yapacağım. Sisteme giriş yaptığınız zaman sizlere bu şekilde bildirim kısmı karşılıyor. Burada minimum 9 dolar değerinde yatırım yaptığınız zaman günlük 2.6 dolar kazanabiliyorsunuz. Yani bu da VIP 2'ye tekabül ediyor. Telegram kanalları ve Telegram yardım hatları ile alakalı bilgiler var. Saat 11 Singapur saatine göre burada görevlerin resetlendiğinden bahsediliyor. Onun dışında dostlar, burada görmüş olduğunuz üzere 10 tane VIP var. 10 tane VIP'in ne kadar yatırımda günlük ne kadar kazandırdığı gözüküyor. Referans kazançlarına baktığım zaman birinci kişiden %10, ikinciden %3, üçüncüden %2. Totalde de %15'e kadar bir referans geliri sağlıyor sistem sizlere dostlar. Onun dışında burada çok fazla kayda değer bir bilgi bulunmamakta. Recharge kısmına bastığınız zaman buradan yatırımlarınızı yapıyorsunuz. Klasik shopping sistemi. TRC20 ağından USDT yatırıyorsunuz dostlar. Burada verilen adresi kopyalayıp ardından yatırım yaptıktan sonra Recharge Complete'e basarsanız direkt zaten sistem içerisine yatırımınızı yapmış olursunuz. Onun dışında dostlar, app kısmına bastığınız zaman da sistemin buradan Android uygulamasını edinebilirsiniz. VIP kısmına geldiğiniz zaman da dostlar, görmüş olduğunuz üzere burada VIP seviyelerinden satın alma kısmı var. Unlock Now diyerek buradan VIP seviyesini satın alabilirsiniz. Ne kadar yatırdıysanız ona göre satın almanızı yapabilirsiniz. Ben burada 9 dolar yatırdığım için VIP 2 seviyesini alabildim. Hemen geleceğim, buradan görevimi tamamlayacağım. To complete kısmına basıyorum. Bakın, 2.6 USDT şimdi hesabıma yüklenecek. Withdraw'a geldim. 2.6 USDT'm burada. Hemen cüzdan adresimi yapıştıracağım buraya. Aldım, yapıştırdım. Çekim şifrem zaten belli. Confirm'e basıyorum ve çekimim direkt gerçekleşiyor. Withdraw successful yazısını aldığınız zaman şöyle gelip kontrolünü yapabilirsiniz. Mesajlar kısmına geliyorsunuz ve burada Withdraw successful yazısını gördüyseniz ödeme hesabınıza yapılmıştır ve 2-3 dakikada hesabınıza gelir. Şöyle göstereyim, 2.6 USDT hesabımıza ödendi dostlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Sistem ödemesini yapıyor, haberiniz olsun. Çekimler buradan, dediğim gibi çekimleri buradan yapıyorsunuz. Zaten ilk çekimden sonra cüzdan adresiniz buraya kayıt oluyor. Bir daha değiştirilemiyor. Company Profile kısmına bastığınız zaman burada yine şirket profilini edinebilirsiniz, bilgilerini. Burada tüm VIP seviyelerine erişim sağlayabiliyorsunuz. Sistemle alakalı bilgiler var. İşte anlık olarak üyelerin kazandığı miktarlar burada yer alıyor. Test kısmında devam eden ve tamamlanan görevlerinizi görebilirsiniz. Görevin resetlenme sayıcı burada yer alıyor. Team kısmında tekil olarak davet kodunuz, davet linkiniz, toplamda takımınızda kaç kişi var, hangi level'larda toplam ne kadar yatırım gelmiş ve hangi level'da toplam kaç kişi üye var, onları görebiliyorsunuz. VIP kısmı zaten burada. Me kısmına bastığınız zaman toplam bakiyeniz, hangi VIP seviyesinde olduğunuz, yatırım, çekim kısımları, hesap detaylarınız, finansal geçmişiniz ve şifrenizi değiştirebileceğiniz kısım yer alıyor.
Ayrıca burada da bakın görmüş olduğunuz üzere support hattı var. Sistem bu şekilde, kayıt olmak isterseniz açıklama kısmına ulaşabilirsiniz. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Videoyu sonlandırmadan önce şundan da bahsedeyim. Bu videoda ayrılmak üzere kanalımda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür platformlarda veya uygulamalarda para kaybetmeniz durumunda kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü size her videoda bahsettiğim gibi bu tür sistemlerde veya uygulamalarda her zaman para kaybı riskiniz mevcuttur. O yüzden yatırım yaparken dikkatli olun. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın, iyi günler dilerim. Hoşça kalın.